Arkadaşlar bugün sizlerle PKXD çekiyoruz. Benim yaşımdaki çocuklar bu oyunu bayağı sever diye düşünüyorum. Burada PKXD'de alanlar var mı bilmiyorum ama bayağı güzel şeyler aldım. Kameraya pek bakamıyorum yüzüme bakacağım diye. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olanlara kart göndereceğim tabii yorum kısmını bulursam. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Geçelim. Yükleniyor.
İlla bir yüklenme olacak yani. Şunun sesini açayım.
Tamam.
Açamıyorum. Heh, açtım.
Güzel.
Kısıkmış.
Merhaba arkadaşlar. Ben de Beren'in yanındayım.
Babası.
Bu güzel oyunda ekran yan döndü.
Baba. <laughs> Kameraya
<laughs> Kamera benim görüntüme dayanamadı herhalde.
<laughs>
<laughs> Tablet çöktü. Evet, oyunumuz başlıyor galiba. Kuş seslerimiz başladı. Ve reklam.
Ya
Açılır açılmaz güzel bir reklam çıktı sayın seyirciler. <laughs>
İlla şu oyunda bir reklam olacak değil mi? Sesini kapattım.
Reklamlarda da oyun çıkıyor herhalde. Ne? Değişik değişik.
Burayı siz ileri alın da. Ben şurayı halledeyim. Siz ileri alın.
Ne bu, oyun mu? Arada çıkan oyunları da böylece oynayalım bari. <laughs>
<laughs> Yok.
Evet.
Evet. Neden renk gözükmüyor evin? Heh, oldu. Arkadaşlar bu evin kaç like var?
Beğeniler 0 diyor.
Yüklenmedi daha çünkü.
He.
100 kaçtı ya? 100 kaçtı? Gökkuşağlı ayakkabı aldım bir de. Yerde çıkan şeyli ayakkabı aldım. Bakın. Nasıl çıkıyor? Oo bakın. Bakın ya.
123.
Bakın. 123 like'ım var.
Bu senin evin mi?
Ziyaretçi. Evet bu senin benim.
He.
Ben <laughs> senin garajım da var.
Senin nickin Beren o zaman. Beren yazıyor.
Bakın çok fazla eşya aldım.
Sırt çantan. Yuh, sırt çantanda melodika bile var ya, her şey var.
Bak konfeti aldım.
<laughs> Yani gitar bile almışsın ha, Allah Allah.
Baksana balon şeyi böyle var. He bak.
Sanatçı olarak enstrümanlar yandan ayırmıyorum diyor. Çok güzel.
Bak bir de bayağı animatron aldım ya. Takla falan da aldım.
Bunlar ne oluyor taklalar?
Şu işe yarıyor.
Oo, takla atıyorsun. Güzel. Bu karakteri sen mi yaptın mesela böyle?
Aa, defne. Evet.
Hı. Kendi karakterini oluşturuyorsun. Esmalar kim? Arkadaşın mı? Yanında geziyor.
Sadık dost.
He.
Bayağı dans var. Bu danslar ne işe yarıyor?
Dans mı ediyorsun? Hadi kendi kendine dans ediyor. Güzel.
Müzik veriyor.
Hı.
Almadım. Allah. Parmağım birazcık geldi ama.
Hı hı.
Ha, ne ödülü? Bir farklı şekilde dans. Böyle ödül mü olur? Al bir de göle girin. Göle gireceğim. Yine ödül gelecek. Bakın.
<laughs>
Gelmedi. Burada göle gir var. Bakın göstereyim hatta. Evine gir. Allah'ım saçmalığı.
Evine gir yazıyor.
Nerede? Aa, göle gir yokmuş.
Hı.
Ha, göle giri ben yapmışım.
Güzel.
En çok nereyi merak ediyorsunuzdur? Evimi merak ediyorsunuzdur.
Hı. Şimdi evini oraya mı ışınlandın hemen?
Evim... Evet.
Hemen
Vallahi o kadar para biriktirdim ki evin içi parti evi ya. Evin içi parti evi.
Allah Allah. Oo, süpermiş.
Tata.
Resmen şey ya.
<laughs> Eve girdim. Az önce şey yaptım ya, şu el gelmesin.
Oyun evi gibi aynı.
Çok güzel.
Oyun parkı gibi olmuş ya bu ev.
Bak burada dinozorumuz var.
Rengarenk.
Ya şunu zorla biriktirdim, bir de gökkuşağlı ayakkabı aldım.
Hı hı.
Parti evi var. Burada kardan adam var.
Trambolin falan da mı var yoksa?
He bak trambolin de var.
Hı hı.
Şurada nerede? He bak. Şu çıngırak trambolin.
Hı.
Ama onu koyacak yer bulamadım.
Büyük herhalde.
Evet. Çok.
Evinde kaç odalı? 1, 2, 3, 4 odalı.
He. Başka ev alamadım maalesef.
Güzelmiş.
Yuh, parama bakın.
52, 72. 5272.
Ne kadar fazla oldu orada. Al dinozor. PKXD oynayanlar ismim Beren, hatta şuradan şöyle.
Hı.
Bakın. Benim ismime bakın, Beren ismi.
Sen
Eğer Beren görenler varsa bu şekilde. Mesela kuşum var. Var yani Tails ama sonra bunu ben yaptım.
Oo.
Şöyle kanatları da var. Bunu da ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Ve Huggy Wuggy var yani. Neredeyse bakın Sonic de yaptım.
Bu karakterleri hep kendin yaptın ha?
Evet. Ha, Sonic de yaptım.
Vay be.
Koyu mavi değil, açık mavi. Sonic X'e de yaptım ya. Şey yaptım.
Bir Knuckles yapmadığım kaldı yani. Neden?
Neden?
Emi yaptım. Tails zaten modellerinde var. Aa bak benziyor. Sadece eldivenlerini ve ayakkabılarını değiştireceğim. Onları da aldım zaten. Bakın ne güzel oldu. Bakın işte Sonic.
Oo, güzelmiş.
Sonic şu an.
Kirpi saçlı.
Aa, tıklayınca şey oluyor. Heh.
Güzel olmuş.
Cartoon Cat yapabilir miyim ben? Cartoon Cat neydi? Ha, hatırladım. Hatırladım.
Şimdi yeni karakter mi yapıyoruz?
Evet, Cartoon Cat yapacağım. Yapabilsem. Ya buradan neden ip yok? İp olmasa Tails'ı de yaptım. Ya her şey yaptım ben. Aa, Hulk'a uygun ben şey bulacaktım değil mi?
Short.
Hı hı. Mor şort. <laughs> Çiçekli olmayacak.
<laughs> Mor short.
Yok. Yok.
Olmaz değil mi?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Uygun şey renk yok galiba.
Neden siyah yok?
Zenciye dönüştü be. <laughs>
Siyah nerede?
Afrikalı. Afrikalı Sonic.
Ya bunları bana kim getirdi?
Bonus kafa.
Bunları bana kim getirdi? Ben onları almadım.
Kazanmışsındır belki, bedava gelmiş.
Yok. Yok.
Böyle hediye mediye bedava gelen bir şey yok mu? Tipe bak.
<laughs> Ne biçim oldu?
<laughs>
Yok, bu Cartoon Cat değil de saçmalık oldu. Dur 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 dur.
Değişik bir şey oldu.
My name Huggy Wuggy, when you want it me. Allah, ekranı şey yaptım. When you want it, tam Huggy Wuggy olduk. Yani tam Huggy Wuggy olduk. Ya sen de bir kez mama istemesen zaten tam büyüttüm seni. Ya <laughs> neden hep parmağım gözüküyor?
Bu ne? Sağlık olsun.
Ay şeye tıkladım. Ya şu kuş için kaç tane aldım? Kedi aldım. Sonra rakun aldım. Sonra kahverengi kedi aldım. Bir tane daha kahverengi kedi aldım. İnek aldım. Domuz aldım. Koyun aldım. Bir de su aygırı aldım. Yani sırf şu kuş için.
Hı hı.
Ne kadar saçma değil mi?
Hı. Bunların hepsi parayla mı alınıyor?
Evet, para biriktirdim. Hepsini Bu arada ben bir ara 1000 point biriktirdim ama nasıl olduğunu hiç bilmiyorum yani. Hiç harcamadım. Hop. <laughs>
Oo, bayağı güzelmiş.
Evet. Çok ses geliyor. Siz açarsınız artık pek gelmiyorsa. Kaykay aldım, bir de bunu aldım. Çıksana. Aa, aklıma bir şey geldi. Aha. <laughs> Nasıl yaptım ben onu? Şimdi elime ne alayım?
Çantandan mı? Davul al bakayım, bir davul çal da görek.
Yok ya, çalamıyoruz.
<laughs> Çalma olmuyor mu?
Ne alayım, ne alayım, ne alayım?
Gitar falan alınca olmuyor mu hiç çalma falan?
Yok ya, çalma oluyor da şimdi bunu da yapamıyoruz. Aa, yine çıkıyor. <laughs> Bakayım. Ya parmağım şuraya gelmesin.
Oh. Neye bindin şimdi sen orada?
Bilmiyorum işte.
Güzelmiş bayağı.
O motoru siz bir görseniz. Dur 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 dur.
Hızlıya bindin herhalde bayağı.
Aa, ya neden böyle oluyor? Yani şu motorun şeyini görseniz. Şu motorun şeyi o kadar pahalı ki. Ah, bunu şey yaptım ya.
Ücreti mi? Parası.
Çizildi mi?
Güzel.
Bakın şimdi. Bakın. O motorun pahalılığına bakın şimdi.
Satın aldığın yere mi geldin?
Bakın ya, şu bu muydu? Ya bunun pahalılığına bakar mısınız ya?
Ne kadar?
Çok fazla.
Hmm.
Aha adam. Oo, adam şey olmuş. Kartal olmuş adam.
PKXD'de de enflasyon var ya. Aynı Türkiye gibi.
Saçmalama baba.
<laughs> Motor bile çok pahalı diyorsun bak. O kadar pahalı mıymış?
Ya şu benim kulaklarımı şey yapıyor.
Heh. Allah. Güzel mi? Gitar çal bakalım nasıl oluyor.
Hangi gitar? Rock gitar mı, normal gitar mı?
Normal olsun hadi. Oo, güzelmiş.
Bura nere?
Arcadı.
Aha, Atari oyunu bölgesi mi?
Evet.
Ne var?
Hangisini?
Street Fighter var mı?
Yok ya.
<laughs>
Crazy Run var. XD Turbo Race var.
Araba yarışı. Başka?
Falcon XD var.
Şimdi oyun oynayabiliyoruz mu?
Evet bak.
Hadi bir tane oyun oynayalım bakalım.
Crazy Run. Hemen ışınlanalım. Işınlanalım.
Araba.
<laughs> Ben çıldırdım.
<laughs>
Telefon şeyim. Allah'ım bir kez de şu yarıştan çıkın lütfen. Her geldiğimde neden yarış devam ediyor?
Bu ne?
Yarış.
Hı. Şimdi yarış mı olacak?
Bu muydu? Yok, bu tarak. Yarış yapacağım da. Nerede o film? Heh, burada.
Oo, vampir ses geliyor.
Ya ben Sonic'i neden kaydetmiyorum? Neye kaydetmiyorum? Şunu yapacağız. Sonra mı? Sonra şunu koyacağız. Saçı şöyle yapacağız. Sonra bunu bu muydu? Bu. Böyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız. Bunu çıkartacağız. Nasıl oluyor bu?
Bu ne?
Çember.
Çember.
Kedi kulaklı.
Çemberimde gül oya. <laughs>
Vuracağım babaya.
Kulaklık varmış.
He, kulaklık.
Güzel. Yarasaya döndün.
Yok ya. Ya bizim şimdi Roblox'ta Dudy var.
Hı.
O bir ara ben sordum. O bir ara kafasız bir model yapmış. Sen niye kafan yok dedim.
<laughs>
Vampirim dedi. Ben kaçmaya başladım. O beni kovalamaya başladı.
Hı.
Yakalayınca da işi gücü vam yam nam ya.
İyi de kafası yok. Nasıl kemirecek seni?
Yok sonradan kafa yaptı.
Kafasız vampir mi oldu?
Yok sonradan bir de vampir kafa yaptı.
<laughs> He.
Allah'ım neden vampir?
<laughs> İyiymiş.
Ha, ben de pop cat yaptım. Pop kedi yaptım.
Seninki güzel oldu Sonic.
Pop kedi vampir <laughs> koydum ismini.
Hı hı.
Ha bak. Bak bunun duruşu var. Duruşu da var bunun.
Hı. Vay. Yatma pozisyonu. Güzel.
Ya bir de hız şey var ya, benim yüzüm gözükmüyor. Böyle zor zor şey yapıyorum ya.
Resmen Sonic oldun ha. <laughs>
Yüzüm gözüksün diye. Allah. Hop. Ben bilirim. Budur kesin. Evet. Doğru bildim. Ya ben neden uğraşıyorum ki? Ben şöyle kenardan direkt hop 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 diye gitsem şöyle direkt ulaşırım.
Bura nere?
Yanlış yanlış. Aha. Ben bu labirentin çıkışını biliyorum. Git. Takıldık. Ha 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 ha. Ha bak burasını gösteriyor. Burası. Aa gördüm. Burası çıkış. Bu mu? Bu değil. Bu. Allah'ım bak burada suya düşmeden bu daha rahat. Böyle daha rahat. Ay.
Suda yüzüyor musun bir de? Süper.
Ya suya düşmeden şimdi suya düşmeden Cerazi Run oyna diyor. Ya suya nasıl düşmeyecek? Ve birinci olan ben.
Mesela bu oyunda hileler falan oluyor muymuş?
Yok.
Yok mu hiç hile?
Yok.
Online oynanıyor değil mi? İnternette.
İnternetten oynanıyor. İnternetten diyecektim.
Senden başka oyuncular var mı şimdi oyunda?
Var. Var.
Nerede? Rastladın mı hiç?
Orada giderken görmedin mi baba? Görme. 2 saattir yanına oyuncular geçiyor.
Evet. Güzel.
Kolum çok kaşınıyor. Mesela ben en çok bunu seviyorum. Otur şuraya.
Hı. Hadi oyna da görelim. Vay canına.
Ne renk yapayım? Ha ben maviyim, mavi olsun.
Tamam. Hadi bakalım, bol şans.
Gözükeyim ki.
Ve başlıyor yarış.
Ya takip ediyor bu.
Sol taraftan ilerliyor. Sağa geçti. Tekrar sola doğru yeşil arabayı geçti şu anda. Kaza yapmak üzere.
Baba rakem misin?
<laughs>
Rakem yedi mi?
Spiker oldum ben spiker. Hakem. Rakem.
<laughs>
Rakem ne? <laughs> Haydi geçmiş olsun. Kaç hakkın var? Oyun bitti diyor. Aa, birinci olmuşsun. 178. Bravo.
Yok ya, ben bunlar rekor kırmıştım ben.
Ha.
Ben hadi bu oyunda rekor kıranlar var mı? 18 saniye Olmuş.
Ha, sen Nasıl?
18 saniye olmuş video.
18 dakika.
Dakika, saniye.
Güzel.
Burada neler var? Oo! Bir dakika. Ya ben bir ara bu kadar biriktirmiştim ya. Ben neden ayakkabıya harcadım onu? Arkadaşlar oyunda kod bulanlar var mı? Çünkü ben böyle çok sıkılıyorum. Hiçbir şey alamıyorum.
Kod bulunca ne oluyor?
Bir pet kodu vardı.
Hı.
Unuttum. Okulda arkadaşım söylemişti. Gitmiyor.
Ne oluyor? Şifre mi? Hile mi?
Kod dedim ya baba.
İşte neye yarıyor kodu yazınca?
Para veriyor. Şunu veriyor.
Para veriyor işte. Hile değil mi? Hile o.
Hile. Ha şey.
Hile kodu. Güzel.
Ne yapalım? Ne yapalım şimdi? Ne yapalım?
Çok güzel.
Aa bak şurada şey. Aa ben bir ara onu şey yapmaya çalışmıştım. Alamamıştım. Mika Kip diye isim olur mu?
Vay be. Paran çoğaldı. 6297 oldu.
Evet.
Çok güzel.
Aa ucuz olmuş bu şey. 60 şey değil miydi? 60 point diyeceğim. Lira desem şimdi Türk lirası olur.
<laughs> 60 dolar da bari.
Yok dolar da şey. Points daha mantıklı. Git şunu. Bunda zıplama gücü verdi. İnşallah düşmem. Ya neden o zıplamadı?
Yok.
Ha? Kameraya birazcık elim değsin buradayken Allah düşecek. Burada birazcık gözükmeyeceğim. Çünkü burada birazcık zor yapmak.
Ha doğru.
O yüzden gözükmeyeceğim.
Tamam, sen oyuna konsantre ol aynen.
Benim bunu almam için gözükmemem lazım zaten.
Yani dikkatli oynaman lazım.
Evet.
Onun için de kameraya engel olacağım biraz.
Birazcık şeyler gelsin. Burada sıkıntı yok.
Olur o kadar.
Haydi. İşte ben bu yüzden alamıyorum ya. Neden onu uzağa koyuyorsunuz?
Ne var orada almaya çalışıyor?
Sürpriz kutusu.
Hı.
Para veriyor. Para para.
Vay canına. Gene kaydı kestim. <laughs>
Vallahi ben bunu kayda bitirince gideceğim alacağım ya. Gideceğim alacağım.
Güzel.
Arkadaşlar bir tane reklam izleyebilir miyim? Ben bir videoda 21 dakika neydi?
20 dakika yok.
Ben şimdi burada bir videoyu durduracağım.
Hı.
Bir saatinden reklam izleyerek para şey yapacağım. Siz burada
Yo, durdurmana gerek yok.
Yok ya, durduracağım. Uzun sürüyor. Reklam geliyor.
Evet, tamam.
Bay bay. Ay, kapatamadım.
Tamam, doğru.
Evet arkadaşlar, başlattım. Pointimi görüyorsunuz. Saatten birazcık reklam izledim. İzledim. Yaptım. Şimdi ne şekilde yapsak? Bir de yoğun değil. Mesela pizzacıda 3 pizzacıda yiyeceğim. Ben gidip pizzayı alırım.
Hı hı. Ne oldu şimdi? Günlük güneşlik oldu. Güneş doğdu herhalde. Biraz önce karanlıktı şu anda.
Kaykayım çıktı. Bakın şimdi burada bir özellik var. Nasıl ama özellik?
Çok iyi.
Hah, burası.
Kaykay mı?
Evet, bu kaykay. Uy. Uzaya uçacağım. Uy. Diye uçacağım.
Nereye geldin şimdi?
Betül gel. Betül.
Pizza tabii.
Şimdi 3 tane geldi. Gelir mi ki? Betül geldi. Betül. Betül. Aa bak geldi.
<clears throat>
Mesela 3 oyuncuyla plazada dans et. 3 oyuncuyu nereden bulacağım? <coughs> Allah, boğazım kaşındı.
Ne oluyor? Para mı kazanıyorsun öyle dans edince?
Bir avatar. Ben paramı neden harcayayım? Sadık dostunu dondurma kamyonuna Dondurma kamyonu neresi ya? Dondurma kamyonu neresi?
Kamyon var demek ki. Değil mi?
Kamyon dur dur. Dondurma şeyi vardı.
Oh, Barış geldi.
Ha, aa.
Barış var.
Barışcan Savaş değil misin sen?
<laughs>
Allah. Nereden çıktı bu? Çekti diyecektim. Allah ya sadık dostum. Kolum çok kaşındı. Esma buraya. Selam. Şu mu dondurma şeyine?
Bu mu acaba?
Şu.
Hı.
Şu.
Buymuş.
Güzel.
Ay boğazım kaşınıyor. Arkadaşlar ben bunları yine bir reklam izleyeceğim o yüzden. Bay bay gidiyorsunuz.
Biliyorsun.
Reklam
Yine reklam izleyeceksin.
Arkadaşlar bir reklam daha izleyecektim ama videomuz çok ama çok uzun oldu. 25 şey oldu. Aa gitti. Kamera gitti. Kamera gitti. Arkadaşlar kamera gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, kamera gitti. Ha buradaymış.
<laughs>
25 dakika oldu videomuz. Bu kadar yeter. Bu kadar daha çok bu kadar bir 10-20 tane PKXD videosu atacağım, çekeceğim. Şuradaki şeyi de şimdi videoyu bitireceğim. 1000 kez denerim olması. Eğer siz de bu oyunları oynuyorsanız isminizi belirtin yorumlarda ki mesela Roblox var bende. PKXD var. Başka arkadaşla oynanan
Minecraft. Minecraft var. Değil mi?
orada ama arkadaşla oynanmıyor galiba.
Oynanmıyor mu?
Yok, orada arkadaşla oynanmıyor. Sadece PKXD ve Roblox var. Onlar da isminizi belirtin. Tabi hangi oyun olduğunu yazın ki beraber oynayalım.
Evet, çok mantıklı.
Mesela benim oyunumda Underhelm diye biri var. Ben Under diyorum, kısaltıyorum. Benim ismim Under değil diyor. Eymen diyor, Allah'ım. İlk başta Eymen Bey'di. Yani kafayı yemiş. Bu kadar. Uzun süre videom yeter. Mesela 26 şey oldu.
26 dakika.
Dakika oldu.
Evet.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Tekrar görüşürüz. Nasıl kapatıyorduk bunu?
<laughs> Videoyu sonlandıracağız. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Tekrar görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.
Kapatıyorum.